Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ekin ve bugün sizlerle bir çekiliş videosuna daha beraberiz. Bu sefer büyük bir çekiliş yapacağım. Ee, bildiğiniz gibi e, ben e, oda vlogunda webcam'imi gösterdim. Yani o webcam'in yenisini alıp çekilişini yapacağım. Ve hediye olarak da e, Frisby Gaming Mouse hediye edeceğim. Çekilişe katılmak için mouse artı, yani tabi gelince kutu. Çekilişe katılmak için e, aşağıdan e, abone aşağıdan abone olmayın. E, abone olun. Sonra şey yapın, like atın. Bu video için like istiyorum. Yani büyük çekiliş yapıyorum. E, abone olun, like atın. Üstüne bir de e, yorum atın. Skype adınız e, alta Skype adınız, normal adınız, soyadınız ve Skype adınız benim için yeterli. Eğer e, tabi kazanan bir kişiye vereceğiz bunu. Kazanan biri olursa, yani biri kazanırsa e, o kazanana e, ayrı olarak Skype'dan mesaj atıp adres bilgilerini de alıp yollayacağım. O iki mouse'u, iki mouse değil, bir webcam, bir mouse'u. Webcam ayrıca mikrofon olarak da kullanabilirsiniz. O yüzden çok avantajlı bir durum. Ben bir zamanlar zaten mikrofon olarak kullanıyordum. Ee, çekilişe katılmak için dediğim işlemlerden e, yapmanız lazım. Yani bu aralar güzel çekilişler yapıyoruz. Alttan şey yapmayı unutmayın işte. Abone olmayı da unutmayın. Çekilişe katılmak için çıktı.